Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size klan içi lojistik sistemimizi, Sigil HQ'daki lojistik arayüzünün kullanılışını ve Colonial Sigil'e kayıt olmayı göstereceğim. Şimdi ilk olarak klanda iki tür depomuz var. Bir scrap depoları, bir de operasyon yani op depoları. Scrap depoları klan içi tüm üyeler hem alabilir, yani item çekebilir hem de item submit edebilir. Op depolarına ise astsubay ve üstü rütbeleri full erişim sağlayabilir. Yani item çekip alabilir. Ama op depoları visible yani görünür olduğu için tüm klan üyeleri işte scrap'ten işte B-met alıp ya da E-met alıp onları fabrikada ürettikten sonra op depolarına submit edebilirler bunları. Yani örnek olarak göstereyim size. Gördüğünüz gibi PARS Op deposu genellikle işte zırhlılar ya da fabrika ürünleri var. PARS Scrap'te ise işte Explosive Material, Heavy Explosive Material ve Flatbed gibi lojistikle ilgili ham madde kasma ile ilgili şeyler vardır. Biz bu lojistiği neye göre yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz? Hemen gösteriyorum. Sigil denen bir Discord server var. Tüm Colonial'ların Facebook gibi bir olay. Orada iletişim kurdukları, organize oldukları bir Discord sunucusu. O Colonial Sigil'in bir de Sigil HQ diye bir sitesi var. Kendine özel. Sadece Colonial Sigil'e kayıt olmuş, onaylanmış Colonial'lar erişebiliyor bu siteye. Şöyle göstereyim hemen. Google'a girdiğimiz zaman Sigil HQ yazıyoruz. Girişimizi yapıyoruz. Yetkilendir. Zaten direkt Discord hesabını yetkilendiriyor. Ardından sağ üst yukarıdan PARS Armed Force'a geldiğimizde Sigil HQ'muz açılmış oluyor. Şu sol üstte gördüğünüz gibi bir sürü arayüz var. Biz şimdilik lojistiği anlatacağız. Tıkladığımızda lojistiğe burada klan içinde lojistik yapacakların adım adım ne yapması gerektiği yazıyor. İşte hangi bölgelerde komponent çıkaracağız, hangi bölgelerde sülfür çıkaracağız. Hepsi burada yazıyor. Ve depoda nelerin kasılması gerektiği şu gördüğünüz üzere işaretçikler var.
Marklar. Bunlara baktığınız zaman mesela bu PARS Op deposu için gerekenler. Bu da PARS Scrap deposu için gerekenler. Bunlara baktığımızda neler lazım? Progress yazdığı buradaki sayılar 60, 80, 40 diye gidenler hepsi kutu halinde. Yani örneğin kaç kutu demişiz? Parsop'ta bulunması gereken minimum 60 kutu Argenti demişiz. Hemen girip oyuna bakıyoruz. 60 kutu Argentimiz var mı? 60 kutu Argentimiz yok. Yani kasılması lazım. Atıyorum 70 kutu 40 milimetremiz mevcut depomuzda. Hemen bakıyorum kaç tane kasılması gerekiyormuş. 60 tane. Yani 10 tane fazla var. Daha kasmaya gerek yok. Kısacası bu. Ve tabi daha önce de bahsettiğim gibi bu siteyi kullanabilmek için Sigil'e onaylı kayıtlı olmak lazım. Nasıl kayıt olacağız? Şimdi de onu söyleyeceğim. Hemen klanınızın PARS Logistic Scrap bölümünde burada gördüğünüz gibi şurada bir tane davet var. Colonial Sigil davet. Buna tıkladığınız zaman sizi Colonial Sigil'in direkt sayfasına yönlendiriyor. Burada Get Basic Verification'a tıklıyoruz. Ardından Sigilbot bize mesaj atıyor. Ve burada ne yapmamız gerektiğini söylüyor. İşte diyor ki bir tane Engineering Center'a girin. Burada bize bir kod vermiş. Bu kodu lokal chat'e yazın diyor. Ardından Engineering Center'ın arayüzünü açın ve kodu yazdıktan sonra screenshot alın. Aynen böyle. Biz de yapalım onu hemen. İlk önce lokal chat'e giriyoruz. Kodu yapıştırıyoruz. Ardından bununla birlikte Engineering Center'ın bir SS'ini çekiyoruz. Çektik. Bu SS'imizi buraya yapıştırıyoruz. Ardından Steam profilimizin de linkini buraya yapıştıracağız. Hemen gösteriyorum. Profilimizi de yapıştırdık. Ardından adminler bu başvuruya baktıklarından sonra bize tekrar böyle bir mesaj gelecek. Bu mesajdan sonra Verify by Clan Watch'ı tıklayarak artık onayımızı almış oluyoruz.